Özvatan TV bugün 20 Ekim 2024 Çankaya İnönü Parkı'nda, Yıldız'da bulunan bu parkta bugün bir etkinlik düzenleniyor. Bu etkinliğin amacı da çocukları evden dışarı çıkartmak, bilgisayarların başından çekip dışarıda eskiden olduğu gibi ip atlama, beş taş, topaç çevirme ve diğer oyunların çocuklara öğretilmesi, o oyunlarla haşır neşir olmaları için düzenlenen bu etkinlik için Çankaya Belediye Başkanı Hüseyin Can Güner'e teşekkür ederiz. Gerçekten çocuklar bugün burada çok mutlu. Biraz önce gezdik, yerinde gördük. Ayrıca onlar için hazırlanmış yiyecekler ve onların oyunda kullanacağı ufak tefek gereçler, onlar şu karşı görmüş olduğumuz çadırın orada sergileniyor ve aynı zamanda İnönü Park'ın girişinde bir araç var. Orada da çay demleniyor. Biraz sonra da velilere, gelenlere, buradakilere çay ikram edilecek. Biz bu tür etkinliklerin ülkemizde bütün belediyelerin yapabileceğini düşünüyoruz. Çocukları evden dışarı çıkarmak için bunlar çok önemli. Bu oyunlara çocukları alıştırmak hem çocukları mutlu edecek hem de çocukları bilgisayarın başına alakoyacak. Oldukça bu etkinliğe ilgi fazla. Bir taraftan geliyorlar. Hatta park çok büyük olduğu için ileride Lozan Parkı, Lozan Parkı'yla birlikte bütünleşiyor İnönü Parkı. Hemen karşımızda 365 alışveriş merkezi var. Burası Çankaya'nın Yıldız semtinde.
Burada en önemli olan şeylerden bir tanesi de her ne kadar kalabalık olursa olsun insanlar yerlere bir tane bile kağıt atmıyorlar. Çok duyarlılar. Medeni bir şekilde parkta oturup yiyeceklerini, içeceklerini yedikten içtikten sonra tertemiz oturdukları alanı bırakıyorlar. Temennimiz odur ki bütün park gezenlerimize bulunduğunuz yerleri temiz bırakın. Biraz önce yukarıdan geldik. Gerçekten yerlerde hiçbir yabancı atık yok. Sadece gazeller var. O kadar. Bir başka görselde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.